Alo 112 mi? Profesör Selçuk Ay...
Hastane olmaz.
Hastane olmaz mı?
Hayatta istediklerini elde etmen için bazen sert olman gerekecek.
Ben büyürken ailem yoktu. Servet vardı yanımda. Pis işlerinde kullandı. Ama o aileme ne olduğunu anlatmadı bana.
Bir babanın verebileceğinden daha fazlasını verdim. Bundan daha fazla neye ihtiyacın olabilir ki?
Kimliğe.
Gene mi kaybettin kimliğini?
Ya hayır, demek istediğim o değil. Ben gerçek adımı istiyorum artık. Evet, yine kaybettim kimliği.
Senin şu eski fotoğraf. Fotoğraftakilerle alakalı bir şeyler bilen biri var.
Servet ve baban yan yana ve belli ki sana hiç bundan bahsetmemiş.
Kim bu adam?
Ben o ekmeklerden tüketmiyorum ben.
Nesi varmış o ekmeğin?
Gluteni var, daha ne olsun?
Senin şu an tek derdin gluten mi gerçekten ya?
Tüm erkekler sorunlarınızdan saklanarak kurtulabileceğini sanıyor olabilir misiniz acaba?
Yani öyle deme aslında. Saklanmak için güzel bir yer.
Hangi deliğe girdiyse git çıkar onu.
Var bir numaralar bu adamda.
Dilara, ben sandığın insan değilim. Herkes ikinci bir şans hak edermiş.
Nasıl konuşturacaksın?
Tırnaklarını sökerim mesela. Bir insanda 10 tane parmak var sonuçta.
Ayakları da sayarsan 20.
Ya kimseyi konuşturmak için ayak kokusunu çekemem.